Fakir zaten yetiniyor, zengine az yiyip paylaşmasını öğretin, sorun o zaman çözülür. Sayın seyirciler, DİSK İstanbul'da Kartal Meydanı'nda miting düzenledi. Asgari ücretin belirlenmesine saatler kala işçiler seslerini duyurmaya çalıştı. Talep asgari ücretin net 5200 lira olması. Sadece asgari ücret değil, tüm dar gelirliler için taleplerini de sıraladı DİSK.
İşçi sınıfının asgari ücretle ilgili kırmızı çizgisi en az net 5200 liradır.
DİSK en az 5200 net asgari ücret talebini bir kez daha yineledi. Asgari ücretin belirlenmesine saatler kala işçiler sokaktaydı.
DİSK asgari ücret talebini kırmızı çizgimiz diyerek 5200 lira en az net ücret diye yineledi. Kalabalıksa yağmura rağmen meydanda, hatta meydana sığmayanlar yola taştı. Yüzlerce kişi de dışarıda mitingi izliyor.
Biz de vergi kesiyor. Biz de kestiği vergiler zaten o asgari ücreti sıfıra indiriyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nden eğer adaletiniz varsa, eğer kalkınmamızı istiyorsanız 14 yıldır alamadığımız tazminatlarımızı bize lütfen verin.
Çok sayıda işçi gelirde adalet, vergide adalet, geçinmek istiyoruz diyerek doldurdu meydanı. Sendika üyeleri, dernekler ve partilerin yanı sıra emekliler, öğrenciler, EYT'liler de alandaydı.
Emekli olamadık. Biz mağdur olduk.
Bir genç olarak gelecek kaygısı yaşıyoruz. İki üniversite bitirdiğimiz halde, mezun olduğumuz halde iş yok.
DİSK'in İstanbul Kartal Meydanı'nda düzenlediği mitinge katılım çok fazla. Yüzlerce işçi meydana doğru yürüyüşe geçti ve Nakliyat İş'in talep ettiği asgari ücret rakamı 6800 lira net istiyorlar.
Bu en son gelen zamlardan sonra yani bu rakam bile az. Gerçekten az. Bizler bittik. Buyurun bakın. Buyurun bakın. Cebimizde bir şey yok. Yok. Bitti.
Dünden pahalı, yarından ucuz alıyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Tüp kaynamaz, faturalar ödenmez duruma geldi. Direk tepelerinde, trafo başlarında çalışarak can güvenliğimiz olmadan çalışır bir vaziyete gelmiş vaziyetteyiz. Artık hepimizin burasına kadar geldi.
Ortak sorun geçim derdi. Emekli de asgari ücretli de düşen alım gücünden şikayetçi.
Zam, zam, zam. Gerçekten oynatmaya az kaldı.
Ya ben şu an et yiyemiyorum. Tavuk yiyemiyorum. Ben iş çalışıyorum, eşim çalışıyor, geçinemiyoruz. Çocuğum ne isterse alamıyorum ki. Elbisesini alamıyorum. Cebine harçlık koyamıyorum.
Çocuğuma çikolata alamıyorum, çikolata.
Mutfakta yangın var. Dolapta hiçbir şey yok. Yok. Kuru ekmek bile yok artık, yok.
Doların artışı karşısında her gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Dolarla mı maaş alıyorsunuz diyorlar. İşçi sınıfının aklıyla dalga geçmeyin. Bunlar Kurtuluş Savaşı dedikleri kendi koltuklarının kurtuluşudur sevgili kardeşlerim, kendi koltuklarının.
Acil alınması gereken önlemleri tek tek sıraladı DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu. Asgari ücret ve bütün ücretlerin asgari ücret kadarının tümüyle vergi dışı bırakılması.